Abla, neredesin sen dünden beri ya? Öldüm meraktan. Niye gitmiş Onur abi?
Şşt. Sessiz ol, konuşacak yer mi burası şimdi?
Abla boşboğaz değilim herhalde. Aslı abla dönmedi daha, ondan konuşuyorum.
Dönmedi mi?
Evet dönmedi yani, ben ondan rahat rahat konuşuyorum burada. Abla sen benden bir şey saklıyorsun ha. Ha cevap versene. Ne oluyor? Niye apar topar gitti Aslı abla?
Onur'la Ahmet biraz sürtüşmüşler, kavga ettiler filan. Şimdilik bu kadar bilsen yeter zaten.
Kavga mı etmişler? Sonra ne olmuş? Ya abla anlatsana, çatlayacağım burada ya.
Cemre ne olur üstüme gelme ya. Aysun.
Sen mi geldin abla? Ben de seni bekliyordum.
Ben geldim bir tane. Gel.
Bizim de başımızdan macera eksik olmuyor yani. Bugün de Aysun Hanım'ın marifetleriyle uğraştık. Değil mi? Küçük hanım anlatsana.
Aysun. Sen bak bakayım bana. Bakayım ne marifetiymiş o?
Bugün bu firari villaya gitmiş. Ne? Hem de Aslı'ya götürtmüş kendini. Ee? E'si yani sırrımız açığa çıkmadı. Annemiz güvende.
Annem beni görünce çok sevindi. Annem bana dedi ki yine hep birlikte olacağız.
Anca konuşup dursun o zaten. Laf var, icraat yok. Ya Emre içerideyken nasıl beraber olacaksak?
Cemre. Sen de şimdi. Hadi bakalım artık yatak vakti geldi. Yarın okul var. Çok iş var halletmemiz gereken.
Ya abla ama annem yani kıza ümit verip duruyor. Yazık değil mi bu kıza? Bir güldürüp iki ağlatıyor.
Annem beni hiç ağlatmıyor ama siz çok üzüyorsunuz.
Ne dedim ben şimdi ya?
Ne oluyor ya? Aysun. Aysun. Bak her şey çok güzel olacak. Sana söz veriyorum. Abla sözü.
Nasıl yaptın Nefise? Nasıl bu kadar rahat yalan söyledin? Hiç mi sevmedin beni? Ben seni bu kadar severken, ben sana bu kadar güvenirken, daha ne kadar devam edecektin bu yalana? Ömrünün sonuna kadar mı?